Köylüler ve Nub amca köyde ölü golemi buldu. Golemler tüm köyleri istila ediyorlar ölen arkadaşlarını bulabilmek için. Sırada bizim köyümüz var. Gerçekten işimiz zor. Golem kıyametiyle baş başayız. Golem kıyametini durdurabilmemiz için en güvenli evimizi tamamlamamız gerekiyor. Videomuzu başından sonuna kadar izleyin, kıyameti durdurmamız gerekiyor.
Çocuklar yetişin, ölü golemi bulduk.
Nasıl olur bu Nub amca? Kim öldürdü bunu? Kim öldürdü kim?
Biz de bilmiyoruz çocuklar ama bu köyün içerisinden biri öldürmüş olabilir.
Bu olamaz Nub amca. Tüm köydeki herkesi tanırız. Hiç kimse bu goleme zarar veremez. Hem de gücümüz de yetmez buna. La oğlum bu öldü mü la, emin misiniz? Eminiz abi, vallahi ölmüş. Baksanıza nefes alamıyor. Dur bir kontrol edeyim. Aynen, harbiden de nefes alamıyor la, ölmüş bu. Ölmüş baba, ölmüş. Küçük köylü, senin bundan haberin var mı?
Bilir vallahi ben bilmiyorum, vallahi bir söylemiş bunu.
Demek öyle ha, senin de haberin yok. Aynen, ne yapacağız ki? Nub amca, bu golemin ölüsünü golemler görürse valla köyümüzü istila ederler, yok ederler bizi.
Zaten haberleri var çocuklar. Hızlı olmamız lazım. Kıyameti durdurmamız gerekiyor.
Anne ne yapacağız baba, golem kıyameti köye doğru geliyor. Doğru. Ne yapacağımızı bilmiyorum ama en güvenli evimizi tamamlayarak kıyameti durdurmaya çalışacağız. Arkadaşlar sizler de golem kıyametini durdurabilmemiz için şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Şu an kontrol ediyorum. Hiç kimse videomuzu beğenmemiş, abone olmamış. <laughs> Videolarımızı izleyenlerin %80 abone değil. Neden abone olmuyorsunuz? <laughs> Lütfen arkadaşlar abone olun. Videolarımızı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun. Ailemiz büyüsün. Biz de 1 milyon abonelere ulaşalım. O halde biz de sizleri kırmıyoruz. Golem kıyametine karşı korunmaya çalışıyoruz. Ne yapacağız oğlum? Bilmiyorum ki ama bence güvenli evimizi en güvenli hale getirek. Tamam. O zaman dur Nub amcadan talimat alak. Nub amca, talimatlar ne?
Çocuklar talimatlar tabelada yazıyor.
Pekala. Biz o zaman bir tabelaları okuyalım bakalım. Ana burada bir şey yazıyor. Malzemeler ile en güvenli evi tamamla. Malzemeler nerede? Sandıkta. Bakalım başka talimatlar var mı?
Ana burada talimat yok. Burada da yok. Burada da yok. Sadece tek talimat mı var? Tek talimat var mama. Tamam, biz de o zaman ona göre işimizi yaparız. Şimdi ne diyor? Malzemeler ile en güvenli evi tamamla. Oğlum bak burada dikkatli ol, lazere sakın çarpayım deme. Mama malzemeler nerede? Burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizler için güvenli evimizi değiştirdik. Görüyorsunuz en güvenli evimiz bundan sonra daha iyi oldu. Şimdi bu malzemeleri alacağız ve daha iyisini yapacağız. Mama burada katman kayısı var, mayın var, lav var. Ne yapacağız bunlarla? Oğlum bunlarla var ya acayip şeyleri yapacağız, merak etmesin. Şimdi şuradan bir çıkalım bakalım. Tamam. Oğlum şimdi kafamıza göre yapacağız. Ben ilk olarak A duvarı yapalım diyorum. Ama bu seferki büyük olsun. Büsbük mü olsun? Tamam, büsbük olsun. Sen de yol çalışmalarına başla, tamam mı? Tamam. Bu seferki yol normal yol olmayacak ama lavlı yol olacak. Lavlı yol mu? Aynen, senin kafa zehir gibi çalışıyor la. <laughs> O zaman iyi. Şimdi ben büyük A duvarımı geliştirmek için gördüğünüz gibi şu anda yukarıya doğru çıkıyorum. Bu kadar yükseklik yeter mi? Çok oldu ama yeter o, yeter. Tamam, bu kadar bence de yeterli. Şimdi buradan seçiyorum gördüğünüz gibi. Daha sonrasında duvarımızı kapatacağımız yere götürüyorum. Görüyorsunuz duvarımız burada bitecek. Şimdi kodumuzu yazıyoruz gördüğünüz gibi. Ve A duvarımız hazır. A duvarı süper oldu mama. Evet, görüyorsunuz bu güvenli eve kimse giremeyecek. Zaten güvenli evin kendisi bile gözükmüyor şu an.
Çocuklar efsane yaptınız valla. Böyle gidersek golem kıyametini durdurabiliriz.
Tabii ki de durduracağız Nub amca, merak etme sen, en süper en güvenli evi yapacağız. Evet, sizin kafanız karışmasın. Zaten biraz sonra sizleri bir sığına alacağız, tamam mı? Şuraları bitirek.
Tamam çocuklar, biz sizi izliyoruz.
Tamam o halde. Oğlum şimdi bak, ben A duvarını tamamladım gördüğün gibi. Ne yapsak ki şuraları doldurak. Doldurak mı? Nasıl dolduracağız orayı? Oğlum sen bana bırak. Şimdi yol doldurma işi benden sorulur. Yol buraya kadar mı olacak? Birazcık daha uzatayım mı? Bilmiyorum ki oğlum, galiba yeterli bu yol. Şimdi hemen şu katman kayamızı koyuyorum. Görüyorsunuz yolumuz katman kayası oldu şu anda. Şu yolumuzu birazcık büyütmemiz gerekiyor. Sonuçta çok küçük kaldı. Ana bu kadar büyüklük yeter mi la? Yeter mama, çok oldu. Tamamdır, bakalım yolumuz nasıl olacak. Buradan seçtim. Buradan da bitirişi sağlıyorum. Ve gördüğünüz üzere yolumuz tamamlandı. Süper.
Aynen öyle. Aynen, burada da Herobrine'den zombi ve dinozor çıkmaya çalışıyor. Oğlum siz çıkamayacaksınız la.
Demek biz çıkamayacağız ha? Sizi bekleyen golem kıyameti varmış diye duyduk.
He, doğru duymuşsun, ne oldu ki? Ne oldu ki, yardım mı edeceksin yoksa?
Vallahi çocuklar yardım edebilirim. Ben eski dostlarımı çağırırım ve onları durdururuz.
He he, kesin öyledir. Oğlum senin bizi kandırmayacağın ne malum? Kandırıyor ama bu bizi. Kandırıyor oğlum vallahi, bu bizi keriz sandı galiba. Her neyse, şimdi yolumuzu tamamlıyoruz. Gördüğünüz üzere yolumuz tamamlandı. Hani mama, lav nerede lav? Dur şimdi onu da ayarlıyoruz oğlum. Görüyorsunuz buraları lav yapacağız. Hatta lav ve mayın karışımı yapacağız. Lav ve mayın karışımı mı, o nasıl olacak? Sen bana bırak oğlum, ben yapacağım. Ana sen buraya ağ mı koyuyorsun? Ben buraları güçlendiriyorum. Güzel, sen buraları güçlendir. Ben de şu lav yolumu tamamlayayım. Gördüğünüz üzere lav yolumu bu şekilde yapacağım. Bakalım nasıl duracak. Ben güzel duracağını düşünüyorum. Göreceğiz. Bu da sonuncusu. Gördüğünüz üzere lav yolumuz tamamlandı. Golemlerin işi bitecek. Görüyor musun mama, ben buraları ağ yapıyorum. Dur bir bakayım. Aynen, sen buraları ne yapmışsın böyle? Görüyorsunuz. Küçük zombi buraları vallahi efsane yapmış. Aynen Nub amca nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Olmuş çocuklar, vallahi golemlerin işi bitecek.
Aynen öyle vallahi bitecek. Aynen oğlum. Mayınları döşememiz gerek. Mayınları döşe mama. Tamam. Sen dur işaretlerini koy, tamam mı? Nereye koyayım bunları? Oğlum kafana göre koy işte. Ben buralara mayın koyacağım. Ana mayınlara yakın olmamam lazım. Vallahi bunlar beni havaya uçurur. Bakalım bu kadar yeter mi? Ana lavın ortasına mayın koydum. Ana mayını gizledim. Nasıl yaptım mama? Yaptım oğlum valla. Lavın içine mayın koydum valla. Artık golemler onu göremez ve patlarlar. Şimdi bu kadar mayın yeterli mi? Bence yeterli değil. Şöyle birazcık doldurmak istiyorum buraları. Aha. Bu kadar yeterli bence. Hatta şu lazerlerin üstüne bile mayınları koyacağım. Sonuçta golemler direkt buraya saldıracakları için bunların koyulması gerek olduğunu düşünüyorum. Birazcık da kapının önüne koyak. Aynen efsane oldu la. Mayınlara çok yakın gidiyorum. Birazcık uzak gitmem lazım. Tamam. Oğlum buralar hazır oluyor ha. Sen bitirdin mi dur işaretlerini? Bitiriyorum ama az kaldı. Tamamdır.
Ana efsane oldu da görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sizler de en güvenli evimizi beğendiyseniz yoruma 1 yazın. Daha iyisini yapmamızı istiyorsanız da 2 yazın. Aynen öyle arkadaşlar. Yoruma yazın. Kesin yazın ama bak. En güvenli evimizi beğendiyseniz 1 yazın. Daha iyisini yapmamızı istiyorsanız 2 yazın. Aynen öyle. Gördüğünüz üzere efsane oldu zaten. Oğlum sen dur işaretlerini koyuyor mu? Koyuyorum ama görmüyor musun? Görüyorum görüyorum. Vallahi güzel olmuş. Tamam. Oğlum sen dur işaretlerini bitirdiysen artık Nub amca ve köylüleri güvenli sığınağa götürebiliriz. Çocuklar hazır mısınız gitmeye?
Hazırız çocuklar, haydi gidek.
Hadi çocuklar hazırlanın, gitme zamanı. Aynen öyle, gitme zamanı, gelin takip edin. Şimdi güvenli sığınağa gideceğiz. Ana her yeri ağ yapmışız da takılmayın burada, tamam mı? Tamam abi tamam, takılmayız. Anan oluyor takıldım la bin. Oğlum takılmasanız la, manyak manyak geliyorsunuz. Hadi içeri gelin. İçeri gelin, içeri gelin.
Abi buradan aşağı mı ineceğiz?
Hey hey aşağı ineceğiz. Gelin bakalım, aşağı iniyoruz. Aynen dikkatli gelin, tamam mı? Dikkatli olun çocuklar. Aynen öyle, gelin bakalım yavaş yavaş. Oh be, sonunda hepinizi getirebildik, iyisiniz değil mi? İyiyiz ya biz. Vallahi burası çok sıcak, burası çok güzel.
Aynen öyle çocuklar, valla burası çok iyi ama sizin işiniz zor. Golem kıyametini durdurabilecek misiniz?
<laughs> Ne amca, bu soruyu bize mi soruyorsun? Biz daha öncesinde hangi kıyametleri durdurduk biliyor musun? Biliyor musun Nub amca, biz birçok kıyameti durdurduk.
Biliyorum çocuklar, biliyorum fakat bu kıyamet diğerlerine benzemiyor. Bu daha zor.
Haklısın, doğru, bu daha zor ama biz bunun da altından kalkabiliriz. Tamam, siz şimdi burada kalın, biz de artık kıyameti durdurak. Mama dışarıdan gelen sesi duyuyor mu? Duyuyorum. Ana golemler geliyor. Sakın çıtınızı çıkarmayın, tamam mı? Tamam abi tamam, çıkarmıyoruz. Dikkatli olun. Dikkatli oluruz, merak etmeyin. Siz sakın buradan çıkmayın. Ana ne oluyor la, dikene takıldım. Oğlum gel. Sesler çoğalmaya başladı. Ne yapacağız baba, ne yapacağız? Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Golemler geliyor. Sen de aç.
Ölen golemimiz burada çocuklar, bulduk onu.
Patron hemen saldırmalıyız, bu köye intikamımızı almamız gerekiyor.
Saldırın çocuklar.
Oğlum dışarıdan gelen sesleri duydun mu? Golemler ölüyü bulmuş. Duydum baba duydum, şu anda köydeler, ne yapacağız? Oğlum sandığı aç, silahları kuşanmamız gerekiyor. Aha da silahlar burada. Şu gereksizleri ben mi koyayım? Ana golemlerin sesi artmaya başladı oğlum. Hadi giy zırhını, silahlarını. Bekle baba bekle, Giy bakalım. Aynen silahlarını almışsın güzel. Hadi oğlum. Golemler kapıda. Saldır.
Aha da buradalar. İşiniz bitecek, gelin buraya.
Mama saldır. Saldırıyorum. Allah. Bütün golemler burada. Lan oğlum işiniz bitti la. Alın size alın.
Demek öyle. Arkadaşımızın intikamını alacağız sizden. Saldırın golemler.
Mama mayına patlat mayına. Oğlum patlatmaya çalışıyorum ama burada işler karıştı. Aynen ne yapacağız şimdi? Bu golemler vallahi çok kalabalık. Geberin oğlum geberin. Mama yardım etsene bana. Geldim. Oğlum minigunla tarama. Tamam mama taramıyorum da bu silah onunla işlemiyor ki. İşliyor oğlum işliyor. Baksana yavaş yavaş geliyorlar.
İşiniz bitti sizin. Gelin buraya.
Saldısana mama saldır. Saldırıyorum. Çok az kaldı. Geberin oğlum geberin.
Bu olamaz. Bu olamaz. Hayır. İntikamımızı alacağız.
Alamayacaksınız alamayacaksınız. Mama burada son bir tane dev kaldı. Ana dev golem. Lan oğlum pes et.
Asla pes etmeyeceğim. Geberteceğim sizi.
Demek geberteceksin al sana bakayım.
Hayır.
Gördün mü mama, golem kıyametini durdurmayı başardık. Aynen öyle. Golem kıyametini durdurmayı başardık. Ana yolumuzdaki tüm mayınlar patlamış la. Baksanıza en güvenli evimize zarar bile gelmiş. Ana bu işi parçalanmış. Vallahi parçalanmış ama neyse ki çok bir zararımız yok gördüğünüz gibi. Mama burada bir tane dev golem kalmış. Aynen dev golem senin burada ne işin var?
Hepinizi durdurmak için geri döndüm.
Demek geri döndün ha. Oğlum sık şuna da sık. Sıktım mama öldü. Aferin sana. Golem kıyametini an itibariyle durdurmayı başardık görüyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bye bye.